Teknolog'dan herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda size Gaming Gen T R'den yeni bir oyuncu bilgisayarı, hazır sistem bilgisayarının incelemesini yapacağız. Ee, Cyber dokuz bin yüz F diye böyle bir kodu var arkadaşlar. Bu bilgisayarın fiyatı da gördüğünüz gibi üç bin sekiz yüz doksan dokuz bin liralık bir fiyat var. Uygun bir fiyat. Yani benim için de uygun fiyat, tabii ki sizin için de uygun fiyat. Sistem sadece kasadan ve içindeki parçalardan meydana gelmektedir. Buna monitör, klavye ve mouse dahil değildir. Ee, şimdi hızlı bir şekilde incelememize geçiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir bakalım aşağıda. İşte ek, işlemcisi, anakartı, ekran kartı, RAM'i, hard diski, kasanın kendisi ve power supply ile beraber toplamda yedi tane parçadan meydana gelmektedir. Ben sizlere her zaman olduğu gibi ayrıntılı bir şekilde resmi sitelerinden o ürünlerin nelerden oluyor, özellikleri nelerdir tam ayrıntısını sizlere, e, yapmaya çalışıyorum. Hemen ilk başta işlemcisinden başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Aşağı doğru inelim. Şuradan bakalım. İşlemci. İşlemcimiz arkadaşlar Intel i üç dokuz bin yüz F diye bir işlemci. F dediğimiz işlemcilerde ekran kartı, dahil ekran kartı olmaz. Bunu önceden biz söylemek istiyorum. i üç ve dokuzuncu nesil bir bilgisayarın işlemcisine meydana geliyor bu. Hemen şöyle bir aşağı doğru bakalım. iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde piyasaya çıkmış. on dört nanometrelik bir yarı iletken teknolojisine sahip arkadaşlar. Çekirdek dört çekirdekli, iş parçacığı dört, e, üç nokta altıdan dört nokta iki gigahertz'e kadar bir frekans değerine sahip. Aynı zamanda altı megabaytlık bir cache belleği var. Veri yolu hızı altı gigabayt, e, transfer bölü saniye diye geçmektedir. T D P olayımız ise altmış beş wattlık bir enerji tüketimi var. Tabii ki fazla bir ısı olmayacağı anlamına geliyor. Yani her zaman söylüyorum. Ben bazı işlemcilerimde bakın diyorum ki buna işte likit soğutma olur, buna olmaz. Bu sisteme likit soğutma olmaz arkadaşlar. Yani gerek yok. Ondan bahsediyorum. Olmaz dedim. Yani uyumlu değil anlamında söylemiyorum. İstiyorsanız takabilirsiniz. Ama, e, bu düşük bir watt harcadığı için bu normalde kendi, e, normal dediğimiz kutulardan çıkan işlemcileri kullanabilirsiniz. Ancak zaten bu sistem hazır bir sistem olduğu için öyle bir şeye gerek yok. Hani bunu söylememin sebebi bu işlemciyi ayrı da almak isterseniz siz, yani bu sistem dışında ayrı da almak isterseniz bilginiz olsun diye söylüyorum. Hemen bakalım, altmış dört gigabayta kadar maksimum RAM desteği varmış. Çok güzel bir değer. Ee, ve D D R dört iki bin dört yüz gigahertz'lik bir, e, megahertz'lik bir frekansına sahipmiş arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Başka neler de söyleyebiliriz? yüz derecelik maksimum bir ısı, e, değerine kadar çalışabiliyormuş. Bu da iyi bir değer. Optane değeri desteği varmış arkadaşlar. Turbo Boost iki sıfırlık bir level'mış. Hemen başka ne var? Sanallaştırma yapabiliyormuşuz.
E, altmış dört bitlik bir Yonga setine sahip, yani mimarisine sahip arkadaşlar. Başka size söyleyebileceğim, yani işimize yarayabilecek Security Key olayımız var. Ee, O S Guard dediğimiz, yani işletim sistemini güvenin altına alan bir teknolojisine sahip. Ee, ve Boot Guard dediğimizde yine Windows'un ilk açılış tarafındaki boot, master boot dediğimiz bir olay var bilirsiniz. Bunun güvenini sağlayabiliyormuş. Evet. Yani bu dediğim gibi Intel'in i üç bir işlemcisi, dokuzuncu nesil ve ekran kartı olmayan, dahili ekran kartı olmayan bir işlemci arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde diğer ürünümüz, ürünümüze geçelim. Anakartımızı Asus Prime diye geçiyor. Ben yine Asus Prime'in kendi resmi sitesinden baktım. Aynı kodlara sahip. E, sizler de kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde şuraya gelelim. Bakalım neler var. E, P S iki klavye ve mouse portu mevcut. Bunlar artık eskidi. Yani eskidi derken artık kullanılmıyor. Yani bir klavye mouse almaya kalkarsanız U S B alıyorsunuz. Satılan o. Ancak elinizde eğer ki bir klavye, bir mouse P S iki portlu varsa bunları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, ama şu da var. Yok abi ben yeni bir klavye mouse alacağım. U S B alsam olur mu? Olur. Şu portların siyahlara takmanız yeterli. Evet, aynı zamanda burada V G A çıkışı var. D V I çıkışı var. iki dört tane e, U S B var. Bunlar e, mavi ve siyah, işte U S B iki sıfır ve üç bir diye geçiyor. Ama aslında üç, üç sıfır bu. E, LAN dediğimiz e, burada Network R C kırk beş mevcut. Ses çıkışımız var burada. Mikrofon giriş, hop, hoparlör çıkış ve line in dediğimiz üç tane soketimiz var. İşte yan tarafa geldiğimiz zaman başka ne der burada? iki tane RAM soketimiz var. E, power supply bağlantı soketi var. dört tane SATA bağlantı hard disk soketi var. Intel'in H üç yüz on chipsetine sahip, Yonga setine sahip. E, ve ön tarafta da yine U S B üç nokta bir birinci jenerasyon iki tane e, U S B port bağlama, yani kasanın ön tarafına bağlama yeri de burada mevcut arkadaşlar. Bu da güzel bir e, anakart. Başka bir özelliği var mı diye bakıyorum. E P U dediğimiz bir sistem var. Optane, pardon, Asus e, Aura Sync desteği. Burada zaten görünmekte, buradan yapabiliyorsunuz. Başka neler var? İki tane bir e, ısı değeri e, şeyimiz var burada. Sensörümüz var. Evet, BIOS güncelleme ayrı bir uygulamasından yapabiliyorsunuz. Yine bu uygulamalar içerisinde. Ve burada bakalım başka neler var. Evet, beş x'lik Protection üç dediğimiz bir şey var. Yani daha ayrıntısını isterseniz bu kanala girip Asus'un kendi resmi sitesinden de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir çıkalım. Şuradan bir özelliklere girmek istiyorum. Teknik özelliklere, çünkü en önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi işlemcinin, pardon, anakartının destek verdiği işlemciler de burada yazmaktadır. İşte diğer arkadaşlar bakabilir. Celeron, Celeron Pentium, Core üç, e, Core i beş, i yedi, sekizinci ve dokuzuncu nesiller destekliyormuş. Bilginiz olsun. onuncu nesil işlemci desteklemiyormuş. on dört nanometrelik C P U'lar destekliyormuş. Aynı zamanda Turbo Boost tek-, teknolojisini destekliyormuş. Ee, burada başka ne var? Hemen RAM desteklerine bakalım.
E, otuz iki gigabaytlık D D R dört iki bin altı yüz altmış altı, e, megahertz'e kadar destekliyor. Bakın işlemcimiz altmış dört gigabayt destekliyordu. Doğru değil mi? Yanlış, yanlış söylemeyeyim. Sonra, e, abi niye bizi yanıltıyorsun deme. Bakın altmış dört gigabayta kadar maksimum işlemci desteği var. Ama anakartımız sadece otuz iki gigabayt. Yani siz bu sistemi en fazla otuz iki gigabayt. Eğer bu sistemi hazır sistem alır iseniz en fazla otuz iki gigabayta kadar, e, maksimum RAM desteği yaparsınız. Bu da iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik D D R dört teknolojisine sahip olması gerekiyor RAM'lerimizin. Hemen aşağı doğru inelim. Grafik, e, desteğini zaten, e, gösterdik. Yani normalde ekran, ayrı, harici bir ekran kartı var. Dahili bir ekran kartı yok işlemcimizde. O yüzden, e, bunda yapabilecek bir şey yok. Ama işlemcimizi harici şey dahili bir ekran kartı olan, örnek veriyorum. Şu F yerine H'li bir işlemci almış olursak bu anakart bunu destekliyor. Bakın burada yazıyor. Tamam mı? Hemen tabii ki bu arada Intel, bu A M D destekli bir kart değil. Onu da söylüyorum. Ee, başka sizlere ne söyleyebilirim? Daha önemli bir şeyler var mı? LAN gigabit demiştik. Ses zaten burada Realtek'in bir, e, ses kartı var. Evet, aşağı doğru inelim. Ee, özellikleri ayrıntılı olarak girmek istemiyorum. Yani videomu kısa tutmaya çalışıyorum. Bu arada videomu sonuna kadar izlemenizi ve beğenmenizi rica ediyorum kanalımıza destek olmanız için. Evet, hızlı bir şekilde aşağı doğru indim arkadaşlar. Sizlere başka bir şey söylemiyorum. Hemen şuradan e, burada bir şey söyleyeceğim. M iki desteğini ben göremedim. Eğer M iki desteği var mı yok mu ona da bakmak istiyorum. Çünkü ileride belki M iki portlu bir hard disk almak isteyebilirsiniz. Ancak bu anakartın ben M iki desteğini göremedim. Şuradan genel bakıştan, e, anakartın tekrar üz-, üzerine bakmak istiyorum. Yani sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ben zaten sürekli e, araştırma taraftarıyım bu tip şeylerin. Hemen şöyle baktığımız zaman maalesef evet bir M iki soketinin olmadığını görüyoruz. Bilginiz olsun. Yani M iki, e, anakart üzerinde soketi mevcut değil. Her neyse, şimdi diğer ürün, ürüne geçelim. Ekran kartı. Asus T U F'un bir ekran kartı. Ben yine Asus'un kendi resmi sitesinden baktım arkadaşlar. G T X, G T X bin altı yüz elli Overclocked Edition dört gigabaytlı ve G D D R altı RAM'li bir teknoloji sahip. Yani sıradan bir ekran kartı ama nasıl bu ekran kartı güzel oyunlar oynarsınız rahatlıkla da bu işinizi görür. Evet, ama tabii ki bunun bir üst limiti mutlaka olacaktır ekran kartta, haberiniz olsun. Hemen şuradan çıkış tarafına görmek istiyorum. Çıkış tarafında hangi, e, soketler var ama buradan basıyorum. Aha, sayfa gidik. <laughs> Hemen şöyle baktım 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 ama bulamadım. Şöyle bakalım. En buradan göremiyorsak ben de ne yapalım? Ha, geldi arkadaşlar. Bir tane D V I var, bir tane H D M I var, bir tane DisplayPort var. Bizim işimizi görür mü? Görür. Üç tane aynı anda monitöre görüntü sağlayabiliriz bu ekran kartıyla e, beraber. Gayet de güzel bir ekran kartı arkadaşlar. Boyutu da zaten ufak bir boyutta. İstediğiniz kasaya da rahatlıkla sığabilecek boyuttadır. Yine de ölçülerini şu teknik özelliklerine girip sizler de benimle beraber bakabilirsiniz. Bu arada bin altı yüz seksenlik bir, e, turboyla, e, megahertz frekans değerini arttırabiliyoruz ama normalde base'de bin dört yüz on olarak görünmektedir. sekiz yüz doksan altılık bir C U D A değerini görüyoruz. on iki gigabitlik saniyelik bir bellek hızı var. yüz yirmi sekiz bitlik bir arayüze sahip. Aynı zamanda dört K'lık bir, e, desteği de görünüyor arkadaşlar. Burada bağlantılarda D V I, H D M I ve, e, şey olarak da sizlere göstermiştim. H D C P desteği olarak da sizlere söylemiştim. Maksimum ekran üç demiştim. Evet, burada herhangi başka bir ekstra size söyleyeceğim. Ha, şurada diyor ki üç yüz wattlık bir önerilen power supply. Yani bu sistemde bu ekran kartı diyor ki bana minimum üç yüz wattlık bir power supply bu sistemde olsun diyor. Bizim zaten birazdan power supply'e değineceğiz. Ve diyorum ve diyorum ve hızlı bir şekilde diğer ürünümüze geçiş sağlıyoruz. RAM'e geliyoruz arkadaşlar. Ee, RAM'imize X P, hemen şuradan göreceğim. X P G RAM, X P G RAM, R G B RAM görünmekte. Gayet güzel GameX modunda. Rengi de güzel, kırmızı renk benim hoşuma gitti açıkçası ya. Böyle yani şöyle tabii ki siyah burada zaten iki rengi var. Biri siyah, biri e, kırmızı renkmiş. Baktım ben de birazdan şimdi size göreceğim. Ve R G B'li güzel bir şey arkadaşlar. Yani hoşuma gitti açıkçası. Dizaynda hoş durmakta ve soğutucular, yan tarafta da soğutucular var. Şöyle bir açıklamaya bakalım. Ee, böyle egzantrik bir bilgi varacak mı? Ya bunu alırsanız uçak gibi uçarsınız diyor. <laughs> Evet, e, hız arttırma burada mevcutmuş bu arada. iki bin altı yüz altmış altı megahertzlik bir RAM arkadaşlar. Teknolojisi olarak sizlere karşıma boyutlarda zaten bu standart bir şey. Şimdi burada teknik özelliklerine geldiğimiz zaman bizim RAM'imiz neydi arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Şuradan gelelim. üç bin megahertz. Şimdi burada üç bin megahertz'i bulduk mu? Bulduk. Peki bu tek sekiz mi? Tek sekiz. O zaman bizimkisi bu. Tamam mı? Burada da ayrıntılı bilgiler de yer almaktadır. Dileyen arkadaşlar buradan bakabilir. Yani güzel bir RAM. Hoş. Yani yani şey yaparak şöyle nasıl söyleyeyim? Hoş bir şey görüntüsü var. Ben hoşuma gitti açıkçası. Ee, hani kasanızın yan tarafı böyle temperli camlı bir şeyse bu güzel güzel yanar söner arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Buradan da daha ayrıntılı bilgileri de zaten bulabilirsiniz. Zaten daha fazla bilgiye de ne gerek var değil mi? Zaten bizim e, her şey elimizin altında. Evet, hızlı bir şekilde diğer ürün, ürünümüze geçelim. Hard disk'e geldik. SanDisk'in Ultra üç T'lik bir hard diski. Bunu da yine kendi resmi sitesinden bakıyoruz. beş yüz gigabaytlık olarak görülmekte. Zaten beş yüzü tıkladım. iki buçuk inçlik bir SATA bağlantısı var arkadaşlar. Hemen şuradan e, işte beş yüz altmış megabayt saniyeye kadar e, bilgilerinizi ne yapıyor? Aşırı ardışık okuma hızları yer almaktadır. Burada bir şeyler yazıyor zaten. Yani iki yüz elli gigabayt için diyor. Gigabayt için diyor beş yüz elli megabayt saniye. Bu biraz testlerle çıkan sonuçlar üzerine yapılmış bir olay.
E, biz hemen aşağı doğru inelim. Teknik özellikler SATA üç bağlantısının olduğunu söylemiştim ve beş yüz altmışa beş yüz otuz megabaytlık bir değerlerde görmekte. Bildiğimiz SanDisk S S D hard disk beş yüz gigabaytlık, boyutu da gayet uygun. Evet, sıradaki ürünümüze geçelim. Ana şey kasaya geldim. Şimdi arkadaşlar bir önceki bir yine bir videomda da bu aynı kasa kullanılmaktadır. Bu Gaming e, Gen T R'de. Ancak bunun resmi sitelerinden bir türlü ulaşamadım. Ben de ne yaptım? Başka satıcılardan ve bunun kendisinden de baktım. İlk önce kendi gaming sitesinden. Böyle yine standart bir resim koymuşlar ama bir özellik var mı diye bakıyoruz. Evet. üç tane yüz yirmi milimetrelik R G B fan ön tarafta. U S B üç sıfırlık bir desteği görülmekte. Bu kadar yazıyor. Ee, burada tabii ki beş yüz wattlık bir bu ayrı satıldığı için böyle gösteriyor. Bizimkisi buradan sistemde ne yapıyoruz? Tek, yani bakın power supply görünmüyor. Şimdi ona da değineceğim. Şöyle geldim, kapatmayalım. Ee, dilerseniz burada hemen hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? A T X, Micro A T X ve Micro I T X dediğimiz e, anakartları desteğini sağlamakta. Disk olarak iki tane iki buçukluk, iki tane üç buçuk inçlik hard disk desteği var. E, yedi tane P C I kasa yuvalarını görüyoruz. Boyutları burada yazıyor arkadaşlar. Radyatör boyutları olmaktadır. Aynı zamanda ekran kartı kullanacak, kullandığın zaman maksimum uzunluğu da üç yüz yirmi milimlik bir, e, değeri sağlamakta ve soğutucu kullandığın zaman da yani yüz elli milimetreye kadar da maksimum bir ölçülerde soğutucu kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben ne yaptım? Bir tane de şuradan buldum. Hepsi buradan biraz daha böyle ayrıntılı bir görüntü elde ettim. Yine bakın üçte, e, önde üç tane, arkada bir tane. Hemen bakın burada da öyle mi? Bakın burada ne yapmış? Arkaya renkli falan koymamış yalnız, bilginiz olsun. Biz bunu baz, baz alıyoruz, haberiniz olsun. Şuradaki görüntü bizi ilgilendiriyor. Ben sadece sizlere farklı bir görüntü var mı diye bakıyorum. Şuradan neden derseniz ön taraftaki şurada kasanın üstünde üç tane U S B, mikrofon girişi, hoparlör girişi, işte, e, reset ve iki tane de ışık ve bir tane power tuşunun olduğunu gösteriyor. Bir de kasanın böyle yanından, arkasından, sağından, solundan görüntüsünü sizlere göstermek için buraya girdim. Dediğim gibi bizim baz alacağımız olay burada Gaming Gen T R'nin görüntüsüdür, olayıdır, haberiniz olsun. E, diğer görüntüler sizi yanıltmasın. Yani abi bu arkadaki fan sen R G B gösterdin ama bu R G B çıkmadı demeyin. Burada ne varsa bunu baz alıyoruz. Her neyse. Şimdi en son olayımız Power Supply'a geldi. F S P'nin Power Supply'ı bize onu şuradan, e, sizler için yine, e, resmi sitesinden bulamadım. E, onun yüzden hem kendi Gaming Gen T R'de acaba Power Supply nasıl filan gibisinden bir şey var mıdır diye bakıyorum. Standart beş yüz wattlık bir Power Supply. Şuradan E, fotoğraflar da var. Ör-, örgülü, diğer taraflar normal kablolu. E, başka da bir özelliği var mı? Artı plus destekli görüyormuş. A T X bir güç kaynağı tipinin olduğunda burada yazıyor. E, pinlerin bağlantı olayını sayesinde burada da bizlere göstermekte arkadaşlar. sekiz tane SATA yani hard disk, e, giriş soketi varmış. Yani şunlardan bahsediyorum. Pardon. Bunlar, şunlardan. Hatta bu eski bir görüntü. Burada floppy var ya. <laughs> Floppy la bu. <laughs> İlk defa görüyorum. Burada. Şunlar da I D E. <laughs> Her neyse bizi tabii ki e, şuradaki yazılar ilgilendiriyor. Bunlar bizi alıyor. Sen floppy'lik bir power supply olduğunu düşünmüyorum artık piyasada. Ben ne yaptım? Başka bir sayfadan da bakmaya çalıştım. Ee, şöyle bakalım. Aynı görüntüyü koymuşlar. Şurada biraz daha ayrıntılı bir şeyler var arkadaşlar. Ee, bağlantı olayı vesaireler de burada mevcut. Aslında şu daha güzel veriyor diye düşünüyorum. Burada evet, şurası daha güzel veriyor diye düşünüyorum. Koruma devresi, yüksek verimlilik, sessiz fan, soğutma sistemi vesaire. Ee, Avrupa Birliği'ne, Avrupa'ya göre iki yüz otuz wattlık ve yüzde seksen beşlik verilik, verimlilik seviyesi, maksimum güç vesaire gibi bir şeyler yer almakta da yer, al, yer almaktadır. Şuradan bakalım başka bir şey var mı? E, aktif P F C olayı var. Bu da e, aktif reaktif güç dengesizliklerini çözerek maksimum performans sağladığını yazmakta. E, sessiz fan diyor, yüz yirmi milimlik bir fan var. Bir tane üzerinde soğutma sistemi olarak da termal soğutma sistemi kullanılmakta. Japon kapasitör dediğimiz kondansatör, kondansatör ya da öyle bir şey diyelim. E, doğrultaçlarda kullanılan bir sistem. Bunları koymuşlar. E, koruma devresini görüyor. Aşırı gerilim, aşırı kısa devre, akım ve kısa devre korumalarını güvende tutmak için bir şey görülmekte. Sistem var. Intel Haswell dediğimiz prototipe uyumlu tasarımını diyor. Intel e, sistemlerine uyumluluğunu sağlıyor. Entegre güç yönetimi diye vesaire. Burada bir şey yazmakta. E, M I, M E I, I C entegre devre dediği bir şey var burada arkadaşlar. Burada ne diyor? Özel güç kaynaklarının performansını artıran ve uzun ömrü sağlayan bir sistem olduğunu yazıyor. Ergonomik kablolama da burada yazmaktadır arkadaşlar. Evet, floppy görünüyor. Hayret bir şekilde buna eğer floppy varsa bilemiyorum. Belki kendi, kendisinde floppy var mı? Ona çok... Abi kendisinde de floppy görünüyor herhalde. Çünkü buna bastım. Abi floppy mi kaldı ya? Abi floppy mi kaldı? Bilmiyorum yani. Bilemiyorum. Bu, bence burada bir yanlışlık olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü burada floppy floppy de yazmıyor bir şeydir. Ama resmi floppy. Belki görseli öyle e, şey olsun diye koymuşlardır. Yani hani görüntü olsun diye koymuşlardır. Çünkü floppy'lik bir sistem kalmadı. Hatta hatta satalık bir şey, idelik bir sistem kalmadı. Her neyse bizim sonuçta baz alacağımız olay buradaki sistemin ta kendisi arkadaşlar. Fiyatımız yine neymiş? üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira, yani üç bin dokuz yüz lira gibi bir fiyat var. Yani bu, bu oyuncu sistemiyle rahatlıkla istediğiniz oyunu orta düzeyde oynayabiliyorsunuz.
E, aynı zamanda da e, yani işte film, dizi izleme, ders yapma, ödev yapma, e, yeri geldiği zaman render, edit gibi sistemlerde rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii ki e, her sistemde olduğu gibi bu sisteminde ve bunun gibi sistemlerinde bir üst limiti vardır. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben hani elimden geldiği kadar böyle bir seri şeklinde bu videoları yapmaya çalışacağım. Hazır sistem incelememiz e, tüm hızıyla devam edecektir arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.